Koray Güzel.
Hırpaladın sol yanımı, yıktın ev bar kucağımı. Zalim sana neyledim ki, yaktın yürek otağımı.
Öyle temiz, öyle masumdu ki sana olan sevgim. Adınla kirlendi, sözlerin ile tarumar oldu sol yanım. Aklımın bir yanı sana esir. Öyle bir çelme taktın ki yüreğime. Kapattığım zaman gözlerimi, gidişin kalıyor gönlümün puslu köşelerinde. Oradan da gidebilir misin? Alabilir misin aklımdaki seni? Durdurabilir misin içimde sana kanayan sevgimi? Kim bilir, içine düştüğüm bir aşk darbesiydi bu. Gelişine derin bir yaralar aldım. Sızısına sızım diye aşık oldum. Öyle bir kapattın ki yüreğimin ışıklarını. Siyahına büründü her yanım. Uzaktan kokuna bile razıyken, örtüm üzerini sana olan duygularımın ayazında kalıp üşümesin. Tuzla buz ettiğin gibi sol yanım. Ahirim diyerek severken seni, ateşinde kör ettin beni. Ey zalim, ey yüreksiz, daha kaç gece öleceğin sensiz? Daha kaç gece öleceksin bensiz? Yokluğunda solup taşan şu çaresiz kalbimi. Gel ki azat et tek duygularımı. Gel ki merhametsiz yüreğinde huzur bulayım. Gel ki yokluğuna tavaf ettiğim geceler son bulsun. Gel, gel gözlerinde cenneti buldum. Gel, gel.